Merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki roman ünitesini beraber işleyeceğiz. Ee, genel bir tekrar yapacağız. Ben Büşra Akçay, Kale Okulları Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Roman ne demek? Nasıl meydana gelmiş? Onu ortaya çıkaran yapı unsurları neler? Dünya edebiyatındaki, Türk edebiyatındaki e, romanlar neler? Ya da roman bu Türkiye'de e, zamanında ya da işte dünyada nasıl ortaya çıkmış? Bunlardan e, bahsedeceğiz. Genel bir tekrar yapmış olacağız. Şimdi romanın tanımıyla başlayalım. Biz derste bu tanımdan biraz daha farklı bir tanım yapmıştık. Ne demiştik? Ee, gerçekleşmiş ya da gerçekleşmesi mümkün olayları yer, zaman, mekan, olaylara, kişilere bağlı olarak anlatan, hikayeye göre daha uzun e, edebi türe roman denir demiştik. Çok ufak farklılıklarla beraber yine burada bir tanımımız var. Şimdi bunu okuyalım. Demiş ki, roman bir kişi ya da bir grup insanın başından geçenleri, onların iç ve dış yaşantılarını belli bir kronolojik, mantıksal, duygusal ya da sanatsal ilişkiyi gözeterek öyküleyen uzun, kurgusal anlatıdır. Yine sonunda aslında bizim söylediğimiz aynı şeyi söylemiş. Demiş ki hikayeye kıyasla daha uzun bir edebi türdür. Peki, burada bir not düşmüş ama dünya edebiyatındaki romandan bahsederken tekrar diyeceğim. Roman türünün ilk örneğini e, dünya edebiyatında İspanyol yazar Cervantes Don Quixote adlı eseriyle vermiş. Siz bunu aslında Don Quixote olarak okunduğu gibi yazıyorduk. Bu şekilde biliyorsunuz. Don Quixote ilk dünya edebiyatındaki örnek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bizim yapı unsurlarımız var. Yapı unsurlarında karşımıza çıkan başlıklar olay, kahramanlar, mekan, zaman, anlatıcı ve üslup. Şimdi bunlar ne demek? Biraz daha açarak devam edelim. Olay dediğimiz şey aslında hikayeyi meydana, romanı meydana getiren konu ne? E, çatışma ne? Bundan bahsediyor. Olayı e, biz anlamadan o romanı anlamamız mümkün değil. Ya da bir olay e, ortada yokken o romanın meydana gelmesi mümkün değil. Yani olay aslında bizim en büyük yapı taşımız. Şimdi kahramanlar diyoruz. Aslında e, kahramanlar deyince aklınıza iki tane e, kavram gelecek diyordum. Hani derslerde hatırlarsanız. Hatta ben bununla ilgili farklı bir örnek veriyordum. Benim güzel öğrencilerim eminim ki hatırlayacak burada. E, kahramanları biz romanda tip ve karakter olarak ikiye ayırıyorduk. Tip ve karakter.
Yazdığım anda aklınıza nelerin geldiğini biliyorum. Ee, kahramanlarda, yani aslında olayları meydana getiren kişilerde biz tip ve karakter kavramlarını şu şekilde ayırt ettik. Tip dediğimiz şey her romanda görebileceğimiz özellikteki kahramanlar diyorduk kaba tabirle. Karakter ise oradaki romanı meydana getiren kahramanların ayırt edici özellikte olmasıydı. Yani diğer romanlarda biz bu kahramana rastlayamayacağız. O kahraman sadece o romana özgüdür dediğimizde işte o kahraman hangi gruba giriyordu? Karakter grubuna giriyordu. Ben e, derslerde şöyle bir örnek veriyordum canım öğrencilerime. Diyordum ki tip, hani bir öğretmen, e, kahraman olarak bir öğretmeni biz her romanda görebilir miyiz? Evet, görebiliriz eğer uygun bir kahramansa. Ama pelerin giymiş bir öğretmen kendine has bir özelliği yok mudur? Evet, vardır. Eğer işte o pelerin giymiş öğretmene biz her kah- e, romanda karşımıza çıkamaz diyorsak o zaman o kahramanımız ne oluyordu? Karakter oluyordu. Ama diğer türlü sadece öğretmen bir tipe giriyordu. Sonra karşımıza mekan çıkıyor. Mekan da bizim olaylarımızın meydana geldiği e, yerler diyorduk aslında biz mekana. Hatta diğer ismine de şuraya yer yazalım. Diğer ismi yerdir mekanın. Olaylarımız mekanlarda ya da yerlerde meydana geliyor. Mekanlar illaki açık mekanlar olmak zorunda değildi. Anlatırken yine söylemiştik. Kapalı mekanlarda da romanlar geçebilirdi. E, romanın verdiği duyguya göre e, mekan kapalı olabilirdi e, ya da açık olabilirdi. Bir sokak olabilirdi, bir ev, bir okul olabilirdi mekanımız. Sonra romanda zaman. Ne zaman ortaya çıkıyor? Ne zaman anlatılıyor? Aslında bizim için zaman da diğer unsurlar kadar önemli. Mesela biz bugün de yaşıyor olabiliriz ama bizi sadece bugünü anlatan romanlarımız yok. Çok eskilerde yazılmış romanlar da var. O yüzden zaman konusunda burada hatta biz baş, bazı tekniklerden e, bahsetmiştik. Demiştik ki geriye dönüş tekniği mesela e, ya da ileriye gidiş teknikleri vardı. Zaman dediğimiz şey e, kısaca söylememiz gerekirse aslında e, olayların hangi anlarda meydana geldiğinden bahseden bir yapı unsuru. Anlatıcı, biz anlatıcıyı E, iki şekilde görüyorduk. Birinci kişi anlatıcı ve üçüncü kişi anlatıcı. Yani yazarın aslında sözünü emanet ettiği kişi. Evet, bizim romanımızı yazar yazıyor. Ama yazar orada belki de kendi konuşmuyor. Bir kahramanını konuşturuyor. Ya da uzaktan bakan, olayları uzaktan izleyen bir kişiyi konuşturuyor. Onu anlattırıyor eserini. Eğer bu şekilde olursa karşımıza iki tane anlatıcı çıkıyordu. Birinci kişi anlatıcı ve üçüncü kişi anlatıcı. Şimdi üstünden geçiyorum ama ileriki slaytlarda zaten bunları tekrar değineceğiz. Hatta bakış açımız vardı bizim. Anlatıcıyı anlatırken bakış açısına da değinmiş olacağız. Sonra üslup vardı. Yazarın aslında e, romanı nasıl ortaya koyduğu, hangi e, tarzda yazarak ortaya koyduğundan bahsediyor üslupta. Bizim romanımızı meydana getiren yapı unsurları bunlardı. Hani ben e, özellikle de sınavda boşluk doldurmalarda çok fazla e, soracağım soracağım deyip ama nasip olmadı. Eğer dönerseniz yine tekrar söyleyelim. Bunlar karşınıza boşluk doldurmalarda çıkabilir. Buna bir e, ünlem koyun madde başı olarak. Şimdi olaydan bahsetmiş. İçeriklerine, içerisine girdiğimizde yapı unsurlarının serim, düğüm ve çözümden meydana geliyormuş. Olay dediğimiz e, yapı unsuru. Peki serim, düğüm, çözüm ne? Aynı ben size hani diyordum ya, liseye geçmeden önce ortaokulda biz ne yazıyorduk? Kompozisyon yazıyorduk. Kompozisyonda biz ne için, e, nasıl e, yazın diyorduk size? Giriş, gelişme, sonuç bölümlerini, bu paragrafları lütfen belirleyerek, belirterek yazın diyorduk. Aynı şey burada var. E, romanın olay yapı unsurunda var. Serim dediğimiz şey aslında giriş bölümü. Bu bölümde neler oluyor? Şimdi biz romana başlarken romanın kahramanlarını yavaş yavaş tanıdığımız, olayı e, yavaş yavaş nasıl bir seyir izleyeceğini e, aslında anladığımız bölüm. Hem kişileri, mekanları, olayları yavaş yavaş anlamaya başladığımız bölüm, tanımaya başladığımız bölüm bizim olay, romanda serim bölümümüzü oluşturuyor. Neye karşılık geliyormuş? Giriş bölümüne karşılık geliyormuş. Düğüm dediğimiz bölüm. Adı üzerinde düğüm. Olayların yavaş yavaş kendini gösterdiği, kişilerin yavaş yavaş entrika çevirmeye başladığı, e, olayların birbirine geçtiği e, bölüme biz romanda düğüm bölümü diyorduk. E, kompozisyon bölümlerinden hangisiyle çakışı, hangisiyle denk geliyordu? Gelişme bölümüyle denk geliyordu aslında.
Çözüm bölümünde ise hani burada biz olayları ne yapmıştık? Düğümlemiştik. İşte o düğümlediğimiz olaylar burada çözüme kavuşuyor. Yani biz onları artık yavaş yavaş birbirinden ayıklıyoruz. Kim nereye gidecek? Kim e, ceza alacak? Kim ödül alacak? Kim üzülecek? Kim sevinecek? Aslında bizim e, çözüm bölümümüzde karşımıza çıkan bir e, durumdu. Bu da kompozisyon bölümlerinde sonuç bölümüne karşılık geliyor. Peki biz bunları nasıl e, verebiliyoruz? Nasıl e, birçok bölümden oluşturabiliyoruz? Bunu sağlayan bir durum var olayda. O zaman olay tek bir e, romanda, tek bir olaydan meydana gelir mi roman? Hayır, tek bir e, olaydan meydana gelmez. Eğer biz burada üç bölümden bahsedebildiysek bu ne sayesinde biliyor musunuz? Olayların birçok olabilmesi sayesinde. Yani roman o zaman tek bir olaydan değil, bir sürü olaydan meydana geliyor ve bu olayların birbirine girmesiyle ve sonra biz bunu çözümlememizle aslında son bulan bir edebi tür, roman dediğimiz tür. Burada bir ifade var. Buna da bakalım. Serim, düğüm, çözüm şeklinde ifade edilmeli diyormuşuz olay için. Roman incelemesi yaparken bunlara dikkat edilmeli. Yani siz bir romanı inceliyorsanız önce serim bölümünde ne var, sonra düğümde ne var, sonra çözümde ne var. Tek tek buradaki e, olayları ayıklamanız gerekiyor demek istemiş aşağıdaki ifadede. Şimdi diğer slaytımıza geçelim. Burada kahramanlar karşımıza çıkıyor. Biz romanda her kahramanı aynı e, şekilde aslında önemsemiyoruz okurken. Ya da önemsemek demeyelim de aynı e, dikkatle ona bakmıyoruz. O kahramanlara, her kahramana aynı dikkatle bakmıyoruz. Aynı e, şekilde ilgimizi çekmiyor bu kahramanlar. Kahramanlar işte bu ilgimizi çekip çekmeme durumlarına göre aslında e, roman edebi türünde ana kahramanlar ve yardımcı kahramanlar diye ikiye ayrılıyor. Peki ana kahraman ne? Yardımcı kahramanlar ne? Ana kahramanlar dediğimiz şey aslında sizin e, olayınızı e, düğüme kavuşturan, çözüme kavuşturan kahramanlardır. Yani ön planda, kısacası ön planda olan kahramanlara biz ana kahramanlar, yardımcı kahramanlara ise ana kahramanların olayları meydana getirmesine yardım eden kahramanlar dediğimizde aslında bu ikisinin tanımını yapmış oluyoruz.
Sonra genel olarak kahramanlara baktığımızda, hani az önce ben yine tip ve karakter olarak ayırt, ayırmıştım ya. Burada yine aslında kahramanları ikiye ayırmış. Karakter ve tip, yani kısaca öğretmen ve pelerin giymiş bir öğretmen olarak aklınızda kalsın dedik. Bunlar neye göre ikiye ayrılıyormuş peki kahramanlar? İşte biz burada bir not söylemişiz. Gösterdiği özellikler açısından biz kahramanları ikiye ayırabiliyormuşuz. Yani sen çok ön planda olursan, böyle sağlam bir karakterin var, sağlam bir e, özelliğin varsa romanda, işte o zaman ona karakter, ama daha çok silik bir e, özellikteyse o kahraman, ona da tip diyoruz. Burada e, yine bir notumuz var, bunu da okuyalım. Romandaki kişiler, yani kahramanlar, buna da bir açıklık getirelim. O zaman kahramanlar bizim karşımıza ne olarak da çıkabilirmiş? Kişiler olarak da kişiler olarak da karşımıza çıkabilirmiş. Yani kahraman romanda aslında kişi de demek. Şimdi siz bu konudan sonra ben biliyorum ki test çözeceksiniz ya. İşte o zaman olur da karşınıza kişi diye de çıkarsa lütfen e, şaşırmayın. Romandaki kişiler, kahramanlar, reel dünyadaki, yani gerçek dünyadaki kişiler olmayabilir. Evet, burada ne demek istemiş? Bizim kişilerimiz, bizim kahramanlarımız belki bizim e, etrafımızdaki kişilere benzemek zorunda değil. Yeter ki gerçekleşmiş ya da gerçekleşebilecek düzeyde olsun o kahramanların özellikleri. Bunun dışında yazarın zihninde kurguladığı karakterler de olabilir. Yani bizim illaki gerçek hayatta gördüğümüz kahramanlara benzemek zorunda değil. E, yazar bunu kendi de ortaya atmış olabilir. Zaten kurmaca dediğimiz aslında şey bu. Biz roman için kurmaca e, kavramını kullanabiliriz. Bu ne demek? Yazarın kendi hayal dünyasında ortaya çıkardığı e, ama gerçekleşebilecek düzeydeki ortaya çıkardığı özellikteki insanlar işte bizim e, yazarın kurguladığı karakterler olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yine hemen özet geçelim. Kahramanlar kişiler dedik. Kahramanlar da tip ve karakter olarak ikiye ayrılıyor dedik. Bunu da neye göre ayırıyormuşuz? Kahramanların gösterdiği özelliklere göre aslında biz e, ikiye ayırıyormuşuz kahramanlarımızı.
Şimdi bakalım söylediklerimizi bir de not şeklinde okumuş olalım burada. Bazı yerlerin altını çizeceğim. Siz de ister ekran görüntüsü alın, isterseniz bunları küçük küçük defterlerinize not edin. Çünkü biz bunları anlatırken lütfen elinizde bir kalem kağıt illaki olsun. Hatta derste işlediğiniz defterleriniz, kitaplarınız olsun ki e, bu konu herkesce işlendi biliyorum. Oradan altını çizin defterdeki notlarınızdan, öğretmenlerinizin yazdırdığı notlardan. Karakter anlatmaya bağlı metinlerde, yani roman, hikaye gibi, toplumsal bir tabakayı değil de sadece kendini temsil eden kahramandır. Bakın burası önemli. Toplumsal tabakayı değil de sadece kendini temsil eden kahramana biz karakter diyormuşuz. Karakter anlatı metinlerinde kendi iç dünyası, şahsiyeti, başkalarına benzemeyen yüzüyle görülür. Başkalarına benzemeyen kavramı da bizim için burada önemli. Çünkü tipte diyeceğiz ki o herkese benzer. Diğer kahramanlara, diğer romandaki insanlara da benzer. Karakter başka kahramanlarla benzer ortak davranışlar göstererek de bunları dışa vuran duyguları, tepkileri, sözleriyle diğer kahramanlardan ayrılır. Diğer kahramanlardan ayrılır bölümü de bizim için önemli. Tipe baktığımızda ise anlatmaya bağlı metinlerde yine aynı şekilde başlamış. Olayın merkezinde bulunan, ait olduğu toplumsal sınıfın veya zümrenin aynı özelliklerini üzerinde taşıyan kişiye tip denir. Burası da bizim için önemli. Ait olduğu toplumsal sınıfın veya zümrenin özelliklerini üzerinde taşıyan kişiye tip denir diyoruz. Tip anlatm, anla, e, anlatma metinlerinde temsilcisi olduğu toplum katmanını başat özellikleriyle yansıtır. Yani baş özellikleriyle yansıtır. Tip ile karakterin en önemli farkı temsil gücünde görülür demiş alttaki notta. Çünkü tip toplumsal boyutu ile karşımıza çıkar ee, ve ait olduğu toplumsal durum, olay veya olgu onun üzerinden işlenir. Oysa karakter birey olarak karşımıza çıkar. Karakter aslında çok güçlü. Bakın, eğer bir karakter varsa romanda diğer kahramanlardan çok çok daha güçlü özelliklere sahiptir. Ama tip diğer kahramanlarla eşdeğer, e, ilginizi çekecek özelliklere sahiptir diyebiliriz.
Oysa karakter birey olarak ele alınır. E, çelişkileri, acıları, mutlulukları, çıkmazları sadece kendisine, kendisiyle sınırlandırılmalıdır demiş. Yani onun acısı bir toplumun acısı olamaz ama tipin acısı bir toplumu simgeleyebilir arkadaşlar. Bundan bahsettik. Şimdi karşımıza mekan çıktı. Burada da e, aslında size derslerdeki söylediklerimizi hatırlatacağım bazı noktalar var. Mekanda şimdi dar kapalı iç mekan olarak mekan romanda karşımıza çıkabilir. Bu ne demek? Şimdi dar kapalı iç mekan dokuzuncu Harbiye Koğuşu Peyami Safa'nın romanına örnek vermiş altına. Okuyanlarınız vardır belki ama okumadıysanız da bu tatilde lütfen bunu değerlendirin. Ee, burada bir psikolojik durum anlatılıyor, sıkıntılı bir durum anlatılıyor. Şimdi sizin psikolojiniz iyi değilse o zaman biz sizi e, güllük gülistanlık bir bahçede sizin başınızdan geçenleri bir roman olarak oluşturabilir miyiz? Hayır. Psikolojinizle bulunduğunuz mekan birbirini ölçmesi gerekiyor arkadaşlar. İşte biz burada kapalı mekanlardan yararlanıyoruz. Eğer e, böyle duygusal, içe dönük e, kahramanları anlatacaksak romanlarda. Ki yazarlarımız da Peyami Safa gibi bu mekanlardan yararlanmış. Geniş, açık, dış mekan. Sergüzeşt örneğini vermişiz. Burada da eğer biz özgürlüğümüze düşkün veya e, mutlu bir kahramanı anlatıyorsak ya da kendimizi anlatıyorsak işte o zaman da geniş, açık ve dış mekanlardan yararlanırız romanda. Ütopik ise Harry Potter örneğini vermişiz. Ütopik yani gerçekleşmesi mümkün olmayan, gerçek dışı mekanlardan bahsediyor. O zaman romanda mekan bu üç başlık şeklinde karşımıza çıkabilir. Zaman, belirli zaman, belirsiz zaman, dar zaman ve geniş zaman. Dardan kasıt ise e, burada dar zaman dediğimiz şey bizim e, yirmi dört saate meydana gelen bir roman düşünün. Bu dar zamandır. Ama geniş zaman, o zaman e, biz burada çok uzun yılları anlatıyorsak romanda ya da anlatılmışsa o zaman buna geniş zaman diyoruz. Belirli zaman, bu roman ne zaman yazılmış, hangi tarihi anlatıyor e, gibi. Eğer bir zamanımız varsa burada da belirli zaman karşımıza çıkar. Belirsiz zaman ise bu romanın zamanı belli değil. Gidiyor, geliyor, ileriye dönüş, gidiş var, geriye dönüş var. Yani belirsiz bir zamanda oluşmuş. O zaman da biz zamanı belirsiz diyebiliyoruz. Yani illa zaman belirli olacak diye bir e, durumumuz yok. Ya da illa zaman bir ayı iki ayı en az anlatmak zorunda diye bir durumumuz yok romanda. Bu başlıklarda da karşınıza çıkar.
Evet arkadaşlar, bu başlıkları anlattıktan sonra şimdi e, konumuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde diyeyim, video demek istemiyorum çünkü ben biliyorum ki siz şu anda buradasınız, benim karşımdasınız, biz beraber ders işliyoruz. Bazı, bazılarınıza susun diyoruz. Keşke yine burada olsanız ama inanıyorum ki güzel zamanlar yine bizi bekliyor. Ee, bu e, başlıkla da bu dersimizi sonlandıralım. Diğer dersimizde inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.